Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine deseni çok beğenerek seçtiğim güzel bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın markası Cenk. Şöyle markayı göstereyim size. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım oyam için hazırlarken. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Videoda anlattığım şekilde iki zincir çekerek yazmamı tığladım ve hazırladım. Yazmamı tığlarken Altın Başak 383 numara yeşil ip kullandım. Yazmamın içerisindeki renklere göre Altın Başak 413 numara hardal sarısı, Altın Başak 85 numara mor ve Leylak marka üzerinde füme yazan gri tonunda ip kullanacağım. Oyamı örerken tercih ettiğim tığım 22 numara ama dileyenler 20 veya 21 numara tığ kullanarak da oyamızı, modelimizi yapabilirler. 20, 21 ve 22 oya için uygun numaralar tığ konusunda. Hemen başlayalım örneğimizin yapımına. Güzel bir model beraber yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldik. Şöyle yazmanın kenarından başlayalım arkadaşlar. Köşeye yakın. Geldim tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim bir sonrakinden. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden. Böyle birkaç tane yapalım. Çünkü çiçek yuvamız için geri dönmemiz gerekecek. Bu yaptığımız küçük 3 zincirli çimenimizin üzerinde. Şöyle 5-6 tane yaptık. Üstüne arkadaşlar ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. 9 zincirle. Birinci kutucuğu boş bıraktım. İkinci kutucuğun bittiği sık iğnenin içinden ipimi sık iğneyle tutturuyorum. Şöyle 9 zincirle, çok fazla büyük değil, göstereyim arkadaşlar. Burada hemen bir tane zincir çekip örneğimin düz yönünü döndüm. Düz tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şöyle şu durumdayız. Geldim hemen birinci sık iğnemin üzerine 8 zincirimi tutturuyorum. Sık iğneden giriyorum. İki telden birden, üstte kalan iki telden birden girdim. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar düz tarafı döndüm. Düz tarafta bir sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 tane. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim, geri döndüm. Birinci kirpik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. İkinci kirpik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Üçüncü kirpik. Üçüncü kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci sık iğne. Yanına ikinci, yanına üçüncü, yanına 4, yanına 5. Hemen geldim. Alttaki büyük yuvamdan da şöyle bir sık iğneyle ipimi tutturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim burada. 8 zincirimle tekrar yuvaya geldim. Birazdan buraya çiçeğimizi hazırlayacağız. Bu yaptığımız 8 zincire. Hemen sık iğneyle devam ediyorum. Bu birinci sık iğnem. Yanına 2, yanına 3, yanına 4, 5, 6. Şu tarafta yaptığımız şu küçük yaprağımızın aynısını bu tarafta da yapacağız. 6 tane sık iğne ile başladım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şurada hemen ilk yaptığım sık iğnenin üzerine 8 zincirimi tutturuyorum. Üstüne bir zincir çekip tekrar düz tarafını döndüm. Burada zincirimin altından girdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. 5 sık iğnemin üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. Kirpiğimi düğümlediğim sık iğnem birinci, yanına ikinciyi yaptım. Yanına 3, yanına 4 ve 5. 5 tane yaptık. En son burada bir tane üstüne zincir çekip altta en son kullandığımız tığ battının altından da şöyle tutturuyorum. Böylelikle çimenimizi tekrar tığ battıya döndürmüş olduk. Buradan arkadaşlar 1, 2, 3 zincirle hemen yanındaki tığ battıya, yine 3 zincirle bir sonrakine, bu şekilde devam ediyorum. Ben aralarda 12 tane boş çimen bırakacağım, küçük çimen. Sonrasında yeniden aynı yuvayı tekrarlayacağım. Birkaç tane yapayım arkadaşlar. Çiçek yuvası her renkten bir tane olacak şekilde. Sonra hızlıca üst kısmı için devam edelim.
Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde ve bu sıklıkta yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Şöyle yakından da göstereyim size. Çimenin yapımı da çok kolay, çok da keyifli. Çabucak yapabilirsiniz. Daha sık ya da daha seyrek de yapabilirsiniz. Şimdi ben hemen gri ipimle çiçeğimin yapımına başlayacağım. Gri çok fazla kullanmıyorum. Bu sefer gri kullanmak istedim. İlmeğimi oluşturuyorum gri ipimle. Geldim. Şu arada 8 zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştık. Yuvadan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Hemen yanından girdim. Bir ilmek çıkardım. Yani yuvadan giriyoruz, ipimizi tutuyoruz. Tuttuğumuz ipin içinden geçiyoruz. 3 ilmek, 4 ilmek, 5, 6, 7 tane bu şekilde ilmek oluşturdum. 7 ilmeğimi ikişer ikişer geriye doğru alıyorum. 2 ilmek çıktım. Yine 2 ilmek. Yine 2 ilmek. Hepsini teker teker çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Hemen yanımızdaki yuvadan 5 zincirimi kapatıyorum bu şekilde. Onun yanındaki yuvadan girdim. Yine az önce yaptığımız gibi ilmeğimi çıkardım. Onun yanından girdim. İlmeğimi çıkardım. Bir sonrakinden giriyorum. İlmeğimi çıkardım. Bir sonrakinden girdim. En son yuvamız biraz kapalı duruyor. Son ilmek. Onu da ihmal etmeyin. Yoksa sayısı denk düşmez arkadaşlar. Bu şekilde ilmeklerimi şöyle göstereyim. Hazırladım. İlk sırada 7 ilmeğim vardı. Şimdi ikinci sırada 6 ilmek kaldı. 6 ilmeğimi yine bu sefer 2 2 çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. İlk yuvadan sık iğne ile 5 zincirimi tutturdum. Yanına ikinci, yanına 3, yanına 4 ve yine kapalı olanı da unutmuyorum. Yanına 5, 7 ilmekle başlamıştık. 7, 6, 5 oldu. 2, 2 geriye doğru alıyorum yine ilmeklerimi. Tunus çok keyifli oluyor. Ben yapmasını çok seviyorum. Severek yaptığım bir yöntem. 5 zincirimi çektim. Hemen yanımızdaki yuvadan kirpiğimi düğümledim. Onun yanında ikinci, üçüncü, dördüncü. Yine 2 2 geriye doğru alıyorum.
Hemen bir yandan yine 2 2 aldık. Hepsini bu şekilde tek ilmek kalana kadar devam ediyoruz. Yine 5 zincirimi çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanından da ilmeğimi çıkarıp topladım. Şu anda tek ilmeğe düştük. Tek ilmek bizim dönüş noktamız. Bu nedenle dönüş noktasında 2 tane kirpik yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi aynı yerden düğümlüyorum. Bir alttaki yuvaya geçtim sık iğne ile. 5 zincir çektim. Kendi yuvasına kapattım. Bir alttaki yuvaya geçiyorum sık iğne ile. 5 zincir çektim yine. Kendi yuvasına kapattım. Bir alttakine geçiyorum. Yuvalar arasında geçiş yaparken aralarda zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Bana genellikle Instagram'dan yaptım ama böyle oldu diye gönderenlerin hepsi arada da kirpik yapmış oluyor. Aklınızda bulunsun. Bir yuvada kapatıyoruz kirpiğimizi. Diğer yuvaya geçerken hiçbir şey yapmadık. Sadece sık iğne ile yeni yuvamıza geçtik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kendi yuvama kapattım. Bir alttaki yuvaya sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm kendi yuvama. Kapatıyorum sık iğne ile. Üstüne en son alttaki yeşil yuvamıza da bir sık iğne yaptık. Üstüne zincirimi çektim. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde oyamın çiçeği tamamlandı. Ben şimdi diğer çiçeklerimi de yapacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Hem yazmamın desenine çok uygun olduğunu düşünüyorum. Hem de renkleri bence çok güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak. Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.